Yaşlandığımızda vücudumuz eskisi gibi hareket edememeye başlar ve aklımız da eskisi gibi çalışmaz. Belli bir noktadan sonra artık kendi bakımımızı kendimiz üstlenemeyiz. Bu durumdaki pek çok insan ailesine yük olmak istemez ve bu yüzden de bir huzur evine gider. Huzur evlerindeki insanlar yaşlılara bakmak konusunda uzmanlaşmıştır. Huzur evlerinde çalışan hemşireler genellikle yardımsever ve ilgilidir. Huzur evinde yaşanan haksızlıklar için Adalet adındaki bir derneğin açıklamalarına göre huzur evlerinde her yıl yaklaşık 5 milyon yaşlı kötü muamele görüyor. 60 yaşı geçmiş insanların yaklaşık %10'u kötü muamele görmekten şikayetçi. Bu oran oldukça yüksek. İnsanlar huzur evlerine güvenebilmek istiyor. Kimse yaşlılarla ilgilenmeyi kendisine meslek edinmiş bir kişinin yaşlılara kötü muamelede bulunmasını beklemez. Ama öyle şeyler yaşanıyor yine de. Minie Graham 98 yaşında bir nineydi. Dolu dolu güzel bir hayat yaşamıştı ve artık kendi bakımını üstlenemeyeceğini anladığı zaman çocuklarına ya da torunlarına yük olmak istemedi ve Winters Park huzurevine taşındı. Ailesine yük olmak onu çok üzerdi. Kendisi ve ailesi oranın ona çok iyi imkanlar sunacağını düşünmüştü. Ama ne yazık ki çok yanılmışlardı. Ailesi Minie'yi ziyaret ettiğinde genellikle vücudunda morluklar fark ediyorlardı ve hemşirelere bu morlukların sebebini sorduklarındaysa Minie'nin tekerlekli sandalyeden düştüğünü söylüyorlardı. Bunun üzerine Minie'ye sorduklarındaysa Minie hemşirelerin yalan söylediğini iddia ediyordu. Minie ailesine kötü muamele gördüğünü ve özellikle bir hemşirenin çok zalimce davrandığını söylüyordu. İlerleyen yaşı sebebiyle Minie durumun ciddiyetini anlatamıyordu. Minie'nin ailesi olayın üzerine biraz daha gitti ama hemşireler Minie'nin tekerlekli sandalyeden düştüğünü söyleyip duruyordu. Aile buna ikna olmamıştı. Minie kötü bir şeyler yaşıyor olmalıydı ve bunun için bir kanıt bulmaları lazımdı. Aileden birisi içinde gizli kamera olan bir saat aldı. Eğer birisi Minie'ye kötü muamele gösteriyorsa kamera bunu kaydedecekti. Birkaç gün sonra aile Minie'yi ziyaret edip kameradaki görüntüleri aldı. Gördükleri şey korkunçtu. Minie gerçeği söylüyormuş. Çalışanlardan birisi Minie'ye banyo yaptırırken sürekli ona hakaretler ediyordu ve Minie'nin ağzına daha demin onu yıkarken kullandığı ıslak havluyu tıkıştırmıştı. Bu korkunç bir şeydi ama işler daha da kötüye gidiyordu. Bir süre sonra aynı kişi bir yandan dalga geçerek Minie'yi dövmeye başladı. Aile çok sinirlenmişti. Bu videoyu izledikten sonra artık bir şeyler yapmaları gerekiyordu. Çünkü artık huzur evinde çalışanlara güvenemezlerdi. Ellerindeki videoyla direkt polise gittiler. Minie için adalet istiyorlardı. Ayrıca aynı huzur evindeki diğer yaşlıları da kurtarmak istiyorlardı.
Videodaki çalışanın ismi Lewis'ti. Polis bu görüntüleri gördükten sonra evine gidip Lewis'i tutukladı. Louise yaşlıyı darp etme suçuyla yargılandı. Bu suçun cezası ağır oldu. Lewis'in meslekten men edilmesine sebep oldu. Brenna Tiller da Miniye'ye kötü davranan bir başka çalışandı. Lewis tutuklandıktan sonra Brenna kaçıp bir başka huzurevinde çalışmaya başladı. Polis Brenna'yı takip etti ve nihayet onu bulup tutukladı. Brenna 5 ay tutuklandı ve meslekten men edildi. Çalışanlar cezalandırıldıktan sonra Miniye'nin ailesi bu huzur evini de dava etti. Miniye'nin yaşadığı şeyler çok kötüydü. Ailesi artık Miniye'yi bu kötü insanların elinden kurtardığı için çok mutlu. Kaç yaşında olursa olsun kimse böyle muamele görmemeli.